Herkese selam arkadaşlar. Bir yeni videomuza daha hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere YouTube'a video yüklerken eksiklerimiz, hatalarımız ve yanlışlarımız nelerdir, bununla ilgili olacak.
Come, all ye faithful, joyful and triumphant. O come ye, O come ye to
Evet arkadaşlar, şimdi en başından itibaren anlatmaya başlayalım. YouTube'a video yüklerken nerelerde hata yapıyoruz? Nerelerde yanlışlıklar yapıyoruz? Öncelikle arkadaşlar, YouTube'a video yüklerken kendi kategorinizi seçmeniz gerekiyor. Yani ne demek istiyorum? Şunu anlatmak istiyorum. Siz kanalınızın bir eğitim kanalı mı, eğlence kanalı mı, komedi kanalı mı, oyun kanalı mı ya da müzik kanalı mı olmasını ilk önce seçmeniz gerekiyor. Yani kanalınızda buna göre videolar atmanız gerekiyor. İlk önce bunun kararını vermeniz gerekiyor. Peki bundan sonraki yaptığımız hatalar nelerdir? Yaptığımız hatalardan bir tanesi de, örneğin siz bir müzik içerikli video çekiyorsunuz ve bu videoyu YouTube'a atıyorsunuz. Sonra başka bir video çekiyorsunuz. Bu videoda diyelim ki oyun videosu çekiyorsunuz. Örneğin en çok izlenen P U B G Mobile oyununu çektiğiniz bu videoyu YouTube'a atıyorsunuz. Böyle bir şey yaparsanız arkadaşlar, bir yandan müzik videosu, bir yandan oyun videosu atarsanız YouTube'un algoritması sizin bu attığınız videoları kategoriler sınıfına ayrışım yapamaz. İşte o zaman da sizin videolarınız YouTube'da aramalarda kolay kolay bulunmaz. Böylelikle de videolarınız YouTube'da bulunamayacağı için görüntüleme çok düşük olacaktır. Yaptığınız onca emek de boşa gider. Bunun için yapmanız gereken, önce nasıl bir içerik üretmek istiyorsanız kategorinizi ona göre seçmelisiniz ve yolunuza buna göre devam etmeniz gerekiyor. Bundan sonraki diğer hatalara gelirsek, videolarımızı editledikten sonra masa üstüne aldığımız zaman videolarımıza video ile alakalı başlıklar koymamamız. Yani ne demek istiyorum? Diyelim ki ben bir video çektim ve bu videomun içeriği CapCut'la ilgili bir video. O zaman ben bu videoma başlık atarken video içeriğimle ilgili başlık atmam gerekiyor ve aynı zamanda video etiketi oluşturmam gerekiyor. Video etiketi oluşturduğum zaman da bunun da aynı şekilde video içeriğimle alakalı başlıklar yazmam gerekiyor. Bunun sebebine gelince YouTube'da aramalarda daha kolay, daha hızlı bulunabilmesi için. Şimdi videomuzu hazırladık. Video etiketimizi de hazırladık. Videomuza ve video etiketimize de video ile ilgili başlıklarımızı da yazmış olduk. Şimdi bundan sonra bize bir program gerekecek. Bu programın ismi de vidIQ.
Google'a girip vidIQ yazdığınız zaman çıkan sayfada vidIQ sayfasına girmeniz gerekiyor. Bu sayfaya girdikten sonra YouTube kanalınıza bağlı olan e-postanıza giriş yapmanız gerekiyor. Ve bu girişi yaptıktan sonra Chrome'dan da bunu eklemeniz gerekiyor. Peki bu vidIQ ne işe yarar? vidIQ size videolarınızla ilgili etiketler hazırlamanıza ve açıklamalar kısmında neler olması gerektiğini, neler yazmanız gerektiğini konusunda size yardımcı olur. vidIQ'nun bir diğer özelliği de etiketler kısmında YouTube'da aramalarda sizin sıralamada nerelerde olduğunuzu ve videonuzun ne kadar başarılı olduğu konusunda size yardım ve destek olur. Örneğin benim hazırlamış olduğum CapCut uygulaması ile ilgili videomu burada gördüğünüz gibi sıralamalarda birinci sırada olduğunu gösteriyor. Yani örnek olarak YouTube'da CapCut'la ilgili aramalar yapıldığında benim videomun ilk sırada çıktığını burada gösteriyor. vidIQ uygulamasını Chrome'a eklediğimiz için bundan sonra vidIQ YouTube'da size birçok faydalı bilgiler ve ayarlarla ilgili birçok bilgiler verecek. Mesela bunlardan bir tanesi vidIQ videoların anahtar kelimelerini göster butonu var. Bunu kapalıysa bunu açtığımız zaman burada diğer videoların etiketleriyle ilgili ve başarı oranlarını gösteren sayfalar açıyor. Yani kısacası vidIQ size videolarınız konusunda, video içerikleriniz konusunda, video etiketleriniz ve açıklamalar ve başlıklar konusunda birçok destek sağlıyor. Bunun için vidIQ uygulamasını mutlaka kullanmamız gerekiyor. Bu programı birçok ünlü YouTuber'lar da kullanmakta. Evet, bunu da anlattıktan sonra şimdi bundan sonra YouTube'a video atarken nerelerde hatalar ve eksikler yapıyoruz? Bunları anlatmaya geldi. Şimdi bunları kapatalım buradan.
Evet, bunları silmeye başlayalım. Şimdi videomuzu YouTube kanalımıza nasıl atarız ve burada yaptığımız eksiklerden bahsetmeye başlayabiliriz. Burada ilk yapmamız gereken YouTube stüdyosuna girip burada sağ üstte oluştur var. Ona tıkladıktan sonra burada video yükle var. Buna tıklıyoruz. Buna tıkladıktan sonra açılan pencerede dosya seç diyor. Bizim bir video eklememiz için ona tıklıyoruz ve hangi videoyu yüklemek istiyorsak onu seçiyoruz. Onu seçtikten sonra şimdi esas bizim en çok yaptığımız hatalardan bir tanesi YouTube'a video attığımız zaman buradaki başlıklar ve açıklamalar kısmı. Şimdi biz video içeriğini, konusu neyse başlıklarımızı da ona göre yapmamız lazım. YouTube'da bazı genç arkadaşlarımıza bakıyoruz. Başlıklarda öyle şeyler yazıyor ki ben amcamın oğluyla araba kullandım. Arkadaşlar, YouTube bir arama kanalıdır. İnsanların YouTube'a atılan videoların seyredilmesi için oluşturulmuş bir platformdur. Hiç kimse YouTube'da aramalarda ben amcamın oğluyla araba kullanın diye arama yapmaz. Peki nasıl arama yapar? Örnek olarak şöyle diyebiliriz. Komik videolar veya herhangi bir program kullanmak istiyorsa örnek olarak yine Streamlabs mobile oyun yakalama sorunu. Bununla ilgili bir sorunu varsa YouTube'da aramalarda yazacağı kelimeler, başlıklar Streamlabs mobile oyun yakalama sorunu bu şekilde olur ve sizin de başlıklarınızda böyle başlıklar kullanmanız gerekiyor. Şimdi ben buraya bir video yükledim. Yüklediğim videonun ana konusu hayvanlar alemindeki ebeveynlerin, annelerin yavrularını nasıl koruduğu ile ilgili. Şimdi benim attığım bu videonun başlığı da birebir böyle olacak. Anne hayvanların yavrularını koruması, yavrusunu koruyan hayvanlar. Buraya farklı başlıklar da ekleyebiliriz. Mesela anne hayvanlar yavrularını nasıl korur olabilir. Örnek vermek istiyorum. Şimdi ben bu başlığı aldım, buraya ekledim. Evet, bunu isterseniz yüze kadar da tamamlayabilirsiniz. Daha sonra da buradaki açıklamalar kısmı. Açıklamalar kısmında da aynı şekilde arkadaşlar rastgele bir şeyler yazmayalım. Öncelikle videomuzla ilgili, videomuzun içeriğiyle ilgili bazı kelimeler yazmamız gerekiyor. Mesela videomuzun içeriği neydi? Anne hayvanların yavrularını koruması. Anne hayvanlar yavrularını nasıl korur? Örnek. Şimdi ben bunları bir sileyim. Örnek olarak şöyle anne hayvanların, bu bir örnek arkadaşlar. İşte bundan sonraki kısımlara belirli bir açıklamalar yazabilirsiniz. Örneğin amcamla bir araba kullandık. Amcamla burada gezintiye çıktık. Nasıl bir açıklama yazmak istiyorsanız bundan sonrasını yazabilirsiniz. Bir diğeri de arkadaşlar videomuza etiket eklemek. Videomuzun küçük resmini yüklerken videomuzda da bahsettiğim gibi videomuzun içeriğiyle ilgili, ana teması ile ilgili isimlerin de aynı birebir olması gerekiyor. Şimdi ben daha önce hazırlamış olduğum bu resmi buraya yüklüyorum. YouTube'a attığımız videonun resmi de hazırlanmış oldu. Ve burada da yapmamız gereken bir diğer işlem de videomuzu oynatma listemize eklememiz gerekiyor. Eğer yoksa oluşturmamız gerekiyor. Örnek olarak ben burada video montaj programı olabilir veya CapCut olabilir. Bunu ekledikten sonra buraya bitti diyelim, bırakalım. En büyük hatalarımızdan ve eksiklerimizden bir tanesi de burada etiket oluşturmak. Etiketler eğer sizde görünmüyorsa bunun sebebi de sizde böyle gö- görünecektir. Buradaki daha fazla göster butonuna tıklamamız gerekiyor. Burada hayır çocuklara özel değil butonunu tıklamamız gerekiyor. Bu işaretli olmalı ve burayı da daha fazla göster olarak tıklıyoruz ve burada etiketler açılıyor. Bu açılan etiketlere de arkadaşlar videomuzun içeriğiyle ilgili mutlaka bir şeyler eklememiz gerekiyor. Bu ne işe yarar? Bu sizin YouTube'da videolarda, aramalarda yazılan kelimeler, bulunmasını sağlayan aranan kelimeler. Örnek olarak anne Hayvanların yavrularını koruması dedik ve sonuna da bir virgül koyuyoruz ve etiketlerimizi bu şekilde, buna benzer şekilde eklemeye başlıyoruz. Bunu çoğaltabiliriz tabi ve burada da arkadaşlar kategori kısmımızı seçiyoruz. Daha önce de videonun başında da bahsettiğim gibi biz nasıl bir kategori oluşturmak istiyorsak, YouTube kanalımızın nasıl bir kategori olmasını istiyorsak onu seçmemiz gerektiğini söylemiştim. Ben eğitim videoları olarak seçmiştim ve öyle devam ediyorum. Videolarımı ona göre atıyorum. Ve en altta da en beğenilen değil, en yeni video olarak seçmemiz gerekiyor. Ve daha sonra ileri diyoruz buradan ve burada hiçbir şeye dokunmadan devam ediyoruz. Şimdi videomuz burada YouTube'da H D işlenene kadar burada gizli tutmamız gerekiyor. Herkese açık olarak işaretlemememiz lazım. Çünkü videomuz henüz daha H D olarak işlenmediğinden dolayı işlenmesi için gizli olarak tutuyoruz. Daha sonra da kaydet diyoruz. Evet, şimdi burayı kapatabiliriz. Videomuzun burada yüklenmesini bekleyeceğiz. yüzde yüz tamamlanmasını bekleyeceğiz ve e, takribi olarak da bir yarım saat kadar videomuzun yüklenmesini bekleyeceğiz ki H D olarak videomuzu YouTube kanalımıza eklemiş olsun. O zamana kadar da bizim buradaki videomuz gizli olarak kalacak. YouTube'a attığımız video yüklenmesi yüzde yüz olarak tamamlandı. Burada yapmamız gereken son adımlar var. Birkaç işlem daha var. Videomuzun ana başlığını oluşturduk. Açıklamalar kısmını da oluşturduk. Videomuzu daha önce de videomuzda da bahsettiğim gibi çocuklara özel değil ve buradaki daha az göster, daha fazla göster butonuna tıklıyoruz. Aşağı doğru iniyoruz. Etiketlerimizi buralarda tamamlıyoruz. Bunları tamamladıktan sonra da şimdi bizim videomuza bir hashtag eklememiz gerekiyor. Hashtag dediğimiz şey nedir? Videolarımızın altlarında bulunan YouTube'da aramalarda daha kolay bulunabilmesi için bir nevi yer imidir. Daha doğrusu videolarınızın konumudur. YouTube'da aramalarda örnek vermek gerekirse diyelim ki benim bu videom CapCut bilgisayarda nasıl kullanılır? Bu videomun aramalarda daha kolay bulunabilmesi için hashtag dediğimiz bir yer imi eklememiz gerekiyor. Bunu da nasıl yapıyoruz onu göstereceğim. Videomuzu YouTube'a attık. YouTube stüdyosunda hemen sol taraftaki kutucuğa tıkladık. Burada düzenle var. Buna tıklıyoruz. Buna tıkladıktan sonra açıklama var. Açıklamaya tıklıyoruz ve yine açılan pencerede burada tıklıyoruz ve sona ekle şeklinde bunu tıkladıktan sonra şimdi yan tarafa bu hashtag'i ekleyeceğiz. Hashtag'i de nasıl yapıyoruz? Ve buraya bir hashtag ekliyoruz. Yazılarımızı ufak harflerle yazıyoruz ve birbirine bitişik olması lazım. Yani yavrusunu koruyan hayvanlar. Bunların hepsinin bitişik olması lazım. Daha sonra virgül yapıyoruz, bir boşluk ve bir hashtag daha ekliyoruz. Ve tekrar buraya yazmamız gerekenleri yazıyoruz ve bu yazılanlar yine birbirine boşluk vermeden olması gerekiyor. Ve tekrar virgül yazıp bir boşluk bırakıyoruz ve tekrar bir hashtag bıraktıktan sonra tekrar yazmamız gerekenleri yazıyoruz ve bunları da
Buraya ekliyoruz. Buraya ekledikten sonra videoları güncelle diye bir buton çıkıyor. Buna tıklıyoruz. Buna tıkladıktan sonra bir pencere açılıyor ve bu pencerede bu işlemin olması etkinliklerinizi anlıyorum diye bölümü tıkladıktan sonra videoları güncelle diyoruz. Hashtag'imiz de eklendikten sonra buradaki tiki kaldırıyoruz. Artık yükleme tamamlandı denilen bu pencereyi de kapatıyoruz. Daha sonra eklediğimiz hashtagler, ben sayfayı burada yenileyim. Evet, eklediğimiz hashtagler burada açıklamalar kısmında ve videomuzun altına gelmiş olacak. Şimdi bu hashtag'i de burada açıklamalar kısmında da düzenledikten sonra bunu bir aşağı alıyoruz. Daha sonra da burada kaydet diyoruz. Evet, hashtag işlemimiz tamamlandıktan sonra son bir adımımızda burada çoğunuz biliyorsunuzdur. Videolarımıza kart eklemek ve bitiş ekranı eklemek olacak. Buradaki kalem işaretini tıklıyoruz. Açılan pencerede burada kart eklememiz için biraz bunu ileri alıyoruz ve bir video eklememiz gerekiyor. Bir penceremiz açılıyor. Bu penceremizde YouTube'da yüklediğimiz bütün videoları bize gösteriyor. Hangi videoları eklemek istiyorsak onları seçiyoruz. Belirli bir aralar bırakarak toplamda beş tane kart ekleyebiliyoruz. Ve bunları ekledikten sonra da kaydet diyoruz. Kartları ekledikten sonra daha sonra da bitiş ekranına videolar ekliyoruz. Açılan pencerede burada bitiş ekranına kart ekleyebilmemiz için buradan herhangi bir pencere seçiyoruz. Örnek olarak ben bir tane bunu seçiyorum ve buraya geliyorum. İsterseniz oynatma listesi olarak da ekleyebilirsiniz. İsterseniz tek tek video da ekleyebilirsiniz. Eğer oynatma listesini eklemek istemiyorsanız oynatma listesi bölümüne tıklayarak buradan bunu siliyoruz. Daha sonra da burada belirli bir video seçimi var. Bunu tıklıyoruz. Videomuzu seçiyoruz. Eğer daha fazla öge eklemek istiyorsak, yani video eklemek istiyorsak burada ögeye tıklıyoruz. Videoya tıklıyoruz ve belirli bir video seçin diyor tekrar. Onu tıklıyoruz. Tekrar bir video seçtikten sonra onu da bu şekilde videomuza yerleştiriyoruz. Tekrar bir video eklemek istiyorsak ögeye tıklıyoruz. Videoya tıklıyoruz. Belirli bir video diyoruz ve videomuzu seçiyoruz. Bu işlem de tamamlandıktan sonra kaydet diyoruz. Şimdi bu işlemlerimiz tamamlandıktan sonra video başlığımız tamam. Açıklamalarımız tamam. Videomuzu bir oynatma listesine ekledik. Bu da tamam. Etiketlerimiz var. Bunları da tamamladık. Artık videomuz H D sürümünü işlenmesini bekliyoruz. Bu işlem de bittikten sonra yapmamız gereken şey buradaki butona tıklamak. Bu gizli ögesini herkese açık olarak tıkladıktan sonra burada yayınla var. Ona tıklıyoruz. Ona tıkladıktan sonra da artık videomuz herkese açık olma durumuna geliyor. Herkesin seyredebileceği durumuna geliyor. Ve şimdi ben tekrar YouTube'a gireceğim YouTube'a girdikten sonra videomuzun buraya gelmiş olduğunu göreceğiz. Şimdi videomuza tıklayalım. Evet, bahsetmiş olduğum gibi hashtag de videomuzun altına gelmiş oldu. Videomuz H D olarak da YouTube tarafından videomuza işlenmiş oldu. Kanalımıza işlenmiş oldu. Gördüğünüz gibi açıklamalar bölümümüzde burada. Açıklamalar bölümümüzün altında da yine hashtag bölümümüz mevcut. Artık bundan sonra videomuzu seyredilmesini bekleyebiliriz. Evet arkadaşlar, benim bu video ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadardı. İnşallah size yardımcı olmuşuzdur. Eğer videomuzu beğenirseniz bir beğeni, bir de abone olursanız bize destek olmuş olursunuz. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın.
They looked up and saw a star shining in the east beyond them far, and to the earth it gave great light, and so it continued both day and night.